Merhaba arkadaşlar, Begverdi kanalına hoş geldiniz. Benim adım Kaan. Bugün sizlerle birlikte kağıttan nasıl kolayca flüt yapımını göstereceğim. Hemen başlayalım. Evet, hemen ben şöyle tam kamera hizasına gelecek bir şekilde. Oldu mu? Tamam, oluyordu hatta. Hemen başlayalım. Bunun için bize makasla bir kağıt gerekiyor. Bir kağıdı şu şekilde katlıyoruz. Tam hizasına gelecek bir şekilde katlıyoruz. Ve sonra gene aynı işlemi yapıyoruz. Bu böyleydi ya. Sonra şunu şuraya getirdik. Evet arkadaşlar. Sonra burada bir kat izi çıktı. Şu kat izini makasla ben hemen keseceğim. Şöyle kesiyoruz. Şöyle yapsam daha da kolay olur. Heh. Evet. İkisinden bir tanesini seçin. Arkadaşınıza yapmak istiyorum. Evet, şimdi bu böyle bir parça oldu. Sonra istediğiniz boyutta kesebilirsiniz. Ben istediğim boyutta keseceğim. Evet, istediğim boyuta ulaştım. Şimdi şuraları arkadaşlar üçgen şekilde keseceğiz. Evet arkadaşlar, keseceğiz. Ee, kesiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir şey oldu. Eh. Ve eh, tamam. Böyle bir şey oldu. Şimdi şuralarını şöyle tam hizaya gelecek şekilde şöyle yapıyoruz. Şimdi yapacağımız işlem çok basit. Şöyleydi ya. Kapatıyoruz. Şu aynı sigara içermiş gibi şuralarını açıp parmaklarımızı oraya koyuyoruz. Şöyle biraz açıyoruz ve tam ortasına doğru üflüyoruz.
<laughs> Bir de arkadaşlar şöyle göstereyim. Şöyle ya. Şöyle geliyoruz. Evet. Böyle de çalabilirsiniz. Yok, böyle çalınmıyormuş. Neyse. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın.